Kardelenlerle geldi şiir, bir rüya gibi. Bahar gelmiş, hoş gelmiş, hoş gelmiş Rabbimin tecellisi.
Kardelen boynunu uzatmış karların altında. Bembeyaz çiçeğiyle, merhabasıyla. Korkmayın, her kış içinde baharı barındırır. Ve her bahar, her bahar kardeleni andırır.
Karanlık da öyle değil mi? Kim bilir ne güzel bir sabah vardır ardında. Rabbimin tecellisi, bahar tadında. Tüm zorluklardan sonra güneşin doğuşu da ipil ipil bir aydınlıkta.
Kaybetmeyelim, yeter ki kaybetmeyelim umudu. Kaybetmeyelim yarınlara olan inancı. Elbet güneş doğar yüreklere, bir bahar misali mis gibi, aydınlık ve ferah.
Elbet güneş doğar yüreklere, bir bahar misali, mis gibi aydınlık ve ferah.
Şiir,
Nevin Elbasan Ünalan, Nevin Elbasan ÜNALAN,
Yorum, Mehmet Fikret Ünalan.
Bahar.